Oruç mu tuttu, namaz mı kıldı, şu kadar tesbihat mı çekti değil mi? Hani geçen dedik ya, İyilerle beraber olduğu için onlarla muamele etti Allahu Teala, işe baksan. Ha, Nuh Aleyhisselam'ın dedim oğluna bakarsan bak, bir babası Ulul Azam peygamberken <clears throat> kötülerle beraber olduğu için ebedi cehennemi boyladı. Babasının peygamberliği ona bir fayda etmedi dedim. Ha, ne var ki herkesin nasibi bir yerdendir dedim. Bir sürü cemaat var elhamdülillah. Bir sürü Allah dostu var. Her zaman diyorum hepsinin ayağının altını öperim. Onlar Mevla'ya dost olmuş. Öyle şu şöyle bu böyle. Onların hakkında yorum yapmak çok tehlikeli yani. Ha bak sen de yolcum var diyorsun dedim. Şimdi Mersin otogarında Köksallar var, Mersin Seyahat var, Mersin İtimat var, Kamil Koç var. Mesela baldızını yollayacağım. İstediğinden biletini alabilirsin. Ha sen de gidin Mersin İtimat'tan alın dedim. O senin tercihin. Ulan o şimdi Eshab-ı Kehf'i soracaktı, öyle cevap verince sormadan bir de Nuh Aleyhisselam'ın oğlunu baldızına da Mersin İtimat'tan bilet almış. Nasıl kalktı gitti böyle. Elhamdülillah hiç böyle arkamızdan ayrılmıyor. Hanımı diyor ki ya sen diyor öyle kimseye meyletmezdin. Niye diyor bu hocaya bu kadar üstüne düşüyorsun? Ya sorma diyormuş. Gönlümden ne geçirsem söylüyor dermiş. Bak şimdi Allah'ın lütfuna bak. O senin tamamen iraden dışında bak, hani geçen bu yola kendi kafanla değil de Allah ve Resulünün emriyle girdiğin zaman bak onların desteği nasıl seni? Allah seni o yola koyar bak, onu söylemem başka bir şey de anlatabilirdin. Hani o senden kaynaklanan bir şey değil yani. <clears throat> Böyle aynı köyün hani bir imamını anlatmıştım. Düşün 65 yaşında böyle Arapçası, Farsçası var. Alim bir zat. Böyle tanışmak istemiş. Yatsı namazında gittik. Hani insanlar böyle kendine bir ziyaretçi gelince kendini göstermek için hemen konuşmayı arzular ya. Böyle gönlünden bir konular hazırlamış şimdi bu gelince asubaya sohbet edeyim diye. Yatsıyı kıldık böyle elhamdülillah oturduk. Ondan sonra arkadaş bu diye sarıldık, neyse tanıştık. Bu Bismillah hemen sohbete başladı şimdi. Ama bir iki kelime söyledi, böyle gözüme bakıp duruyor. Tıkandı kaldı. O bana anlatayım diye hazırladığı konuları unutmuş. Şimdi bozuntuya vermeyeyim diye o tanıdığı köylüsüyle gittik ya. Ya neyse diyor hocam da buraya kadar yorulmuş, o sohbet etsin bari dedi. Tıkandı kaldı şimdi. Neyse elhamdülillah biz şimdi bir destur çektik sultanımızdan. Başladık sohbet etmeye. Adamın gözü fal taşı gibi açıldı. Ne oldu hocam dedim. Ya hocam diyor, ben sen gelmeden sana anlatmak için hazırladığım konuları sen bana anlatıyorsun diyor. Ben unuttum diyor.
Benim sana anlatacağımı sen bana. Meğer onun benim için hazırlayıp da unuttuğu şeyleri ben ona anlatıyormuşum. İşe bak şimdi. Hani işte bu tesadüf değil üstadın dediği gibi tevafuk ya. Allah senin gönlüne onu orada düşürdü, onu konuşuyor. Hani seninle alakalı bir şey değil ya. Elhamdülillah. Onun için Mevla'nın hani Allah-u Teala o rüyamızda bildirdiği gibi kıyamete kadar peygamber gelmeyecek ama o peygamberlerin makamında oturan veliler hiç meclisimizden eksik olmayacak işte kıyamete kadar. Biz onlara kavuşmayı arzu edersek Allah bir türlü onları karşımıza çıkarır yani biz bulamasak bile. Rabbim onların meclisinden bizi ayırmasın inşallah. Mevlana Hazretleri ne güzel diyor. Onların meclisinde onlara itaat eden, onlara teslim olan Nuh Aleyhisselam'ın gemisine binip o azgın dalgalardan kurtulup salimen sahile ulaşan Müslümanlar gibi diyor Allah muhafaza. Onlara kafa tutup aklıyla kendini bir şey zannederek o meclisleri terk edenler de oğlu Kenan gibi ben yüzme biliyorum diye diyor. İşte dalgalarda boğuldu gitti, o da öyle cehennemi boyladı Allah muhafaza. Rabbim o sultanların meclisinden bizi ayırmasın inşallah. Onların gönlünden bizi daim etsin. Bizleri kazadan beladan muhafaza edip Hazreti Mehdi'ye kavuştursun. O sultanın ardında hizmet etmeyi cümlemize nasip etsin. O saadetli günlere bizleri kavuştursun inşallah. Bizi burada böyle topladığı gibi cennette de Habibinin manevi sofrasında toplasın. Cennet ve cemaliyle şereflendirsin inşallah. Fatiha.
Erdem yok. Erdem. Erdem abi. Erdem.